Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomun konusu e, ahlaksız, rezil ve namus yoksunu, tabi şerefleri yok. Bir insan ahlaksızsa şerefi de yoktur. Namus ve şeref yoksunu Kemalistlerle ilgili. Şimdi videomu izleyecek e, medya ile ilgili savcılık makamı, lütfen hemen şey celallenmeyin. Yine soruşturmayı açıyorsanız açın. Ben hiçbir zaman hiçbir tarihi şahsiyete hakaret yapılmasını, hele hele küfredilmesini onaylamayan ve tiksindiğim bir eylemdir. Benim için çok net söylüyorum. Sultan Abdülhamit Han, Sultan Vahdettin Han kendi dönemleri için söylüyorum. Ne ise Mustafa Kemal, Mareşal Çakmak odur. İsmet İnönü odur. Ki İsmet İnönü günahım kadar sevmem. Ama Mustafa Kemal'i sonsuz ta- takdir ederim. Yaptığı işlerden dolayı da saygı gösteririm. Bir kere Mustafa Kemal'i böyle ayıralım bundan ahlak yoksunlarından. Türkiye'de Kemalizm demek aslında ahlaksızlık, rezillik, şerefsizlik, haysiyetsizlik demektir. Dikkat edin, sosyal medyada orada burada Kemalistlik yapanların tamamı ortak özelliği şudur. Terbiyesizdirler, sizi dinlemezler, size üstten bakarlar ve tek doğru kendi olduklarını düşünürler. Ve ülkemizdeki birçok ahlaksızlığın, birçok rezilliğin, birçok şerefsizliğin, birçok namussuzluğun altında Kemalizm imzası var. Kemalistlerin daha doğrusu. Kemalizm diye bir ideoloji de yok yani. Garip Mustafa Kemal ideoloji falan teori mi yazdı? Yok adamcağız, pratik. Bu cumhuriyeti kuran adam yani. Hakkını teslim ederim Kemalist olmasam bile. Şimdi bu Kemalistlere bakıp da Kemalist olmak zuldür ya. Çok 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 aşağılanmaktır. Sen Kemalist misin sorusu bana çok aşağılıkça bir sorudur. Çok ne söylüyorum, tekrar söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü bu e, mahluklardan, bu e, amiplerden ayırarak. Şimdi bunlar özellikle e, Türk olmayan, Kafkas kökenli biri, çok karışık kuruşuk geçmişi olan, işte C I A merkezinde Kürtçülerle, teröristlerle görüşen, orada bir türlü bir sürü pislikler yapan bir adamın başlattığı siyasi hareketin içerisinde Türk ve İslam düşmanı sözde Türkçüler ve Atatürkçüler türemeye başladılar. Yaptığı yıllardır yaptığı provokasyon meyvesini verdi ve bu aşağılık herifler e, insanları Türklük ve Müslümanlık, Türk kültürü düşmanı yaptı. Hesapta Türkçüler ama Tengrici Türk, o ne demekse Tengrici Türkçü. Türk kültürünü bilmeyen cahiller, kulaklarına üflenen sufleleri tekrar eden papağanlardı bunlar. Ve tamamı iplerini koparmış dolaşıyorlar. Ee, Ve çoğu mikrop saçıyor yani bunların tamamı zararlı diyeyim. Bunlar bu yıl yani geçen yıldan beri çok kötü bir şey yaptılar. Böyle kendi araba, araba anahtarlık gibi bir şeyler yaptılar. Boyunda iple sallanan sarıklı cübbeli insanlar, işte kimisi Şeyh Said, kimisi Seyit Rıza, tersten asmalar falan. Bana hiç trafikte denk gelmedi. Keşke denk gelseydi. Çünkü yapacağım bütün müdahaleler hukuk önünde beni haklı çıkarıyor. Haklı çıkarıyor. Neden? Çünkü beni tahrik ediyor. Hem de din ve e, din ve değerleri üzerinde. Müslümanım. Şeyh Said Hazretleri benim için özel bir değerdir. Bektaşiyim. Seyit Rıza benim için özel bir değerdir ve benim değerlerime hakaret ettiği için tahrikten dolayı hiç, ya yırtsam da ne olur, yırtmasam da ne olur. Gerçekten çok e, samimiyetle söylüyorum, bana denk gelir umarım. Bana denk gelir umarım. Ve bu aşağılık herifler şimdi bir heykel yapmışlar. Mustafa Kemal'in sağında solunda, Atatürk'ün sağında solunda idam edilmiş iki tane sarıklı cübbeli adam var. Sarık cübbe ve sakal, sünnet sakalı kimin sembolü? Müslümanların sembolü. İslam dininin, İslam kültürünün bir parçası. Zaten bu bir, bir buçuk yıldır savcıların susmasını ben anlamış değilim. Cumhuriyet savcıları bu provokasyonları gördüğünde resen soruşturma başlatıp gerekli hukuki işlev süreci başlatması lazım. Şimdi sakallı ve sarıklı insanların Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında dar ağacında asıldığını gösteren üç de ma e, maketler satılıyordu falan. Sonra bu işin çığırından çıkardılar. Cumhuriyet Muhafızı diye bir ticaret sitesinde satışa sundular. İnternette kıyamet koptu. Ve her zamanki gibi bizim Ticaret Bakanlığı iş bittikten sonra ortaya çıkıyor. Ticaret Bakanlığı bir e, bu platforma yönelik işte inanç ve değerlerini e, toplumun inanç ve değerlerini hedef alan ürünleri satışa sunulduğuna ilişkin kamuoyuna yansıyan paylaşımlar üzerine inceleme başlatıldığını, ürünün satıştan kaldırıldığını ve satıcı hakkında mevzuat kapsamında gerekli idari süreçlerin başlatıldığını duyurdu. Tamam, gerekli idari süreçler. Kendin de diyorsun, gerekçeni söylüyorsun, toplumun inanç ve değerleri. Peki savcılar niye suç duyurusunda bulunuyorsun? Savcılar niye suç duyurusunda bulunuyorsun? Şimdi Ticaret Bakanlığı'nın e, bu konuyla ilgili diyor ki e, Kendi sosyal medya hesabında paylaştı. Bir ticaret platformunda toplumun inanç ve değerlerini hedef alan ürünlerin satışa sunulduğuna ilişkin kamuoyuna yansıyan paylaşımlar üzerine bakanlık tarafından inceleme başlatıldı. İlgili birimlerle yapılan koordineli çalışma sonucunda söz konusu ürünün hızlı şekilde satıştan kaldırıldığı, satıcı hakkında ise mevzuat kapsamında gerekli idari süreçlerin başlatıldığını ifade edildi. Nefret söylemi, ayrımcılık, milli ve manevi değerlerinin hedef alınması, toplumun kesimlerinin provoke edilmesi ya da kamu vicdanını zedeleme potansiyelini taşıyan hiçbir ürün, hizmet veya ticaret faaliyetin e-ticaret ekosisteminde yer bulmasına izin vermeyeceğiz diyor. Doğru. Peki niye geciktiler? Yani benim derdim sadece şey Şeyh Said Efendi ile Ali Rıza, e, Seyit Rıza Efendi değil. Ben çok net söyleyeyim. Benim inancıma göre heykelde ya şey heykel yoktur, büst yoktur falan. Ama siz tüm şerefimle temin ederim. Mesela Mustafa Kemal'in işte P K K'lılar o büstlerini falan kırıyorlar diye. O büste değil, Mustafa Kemal'e yapılan o hakaretin yani kabul edemiyordum, içime sinmiyordu. Ya inanmayabilirsiniz. Bir insana ideolojisine, düşüncesine, dünya görüşüne, hatta idari sisteminde karşı olabilirsiniz. Ama bu karşıtlığı argümanlarla, teoriyle, fikirle, yazıyla, kalemle dile getirirsiniz. Küfrederek, hakaret ederek değil. Kemalistler için büst heykel yapmak şey sorun değil onlar için. Adam onu yapmış dikmiş. Sen niye karışıyorsun ona? Şimdi durduk yerde Atatürk üzerinde prim kasmaya çalışan dinciler, bak dindarlar demiyorum. Ahlaksız reziller. Onlar da Mustafa Kemal'e küfür edip Kemalistleri provoke ediyorlar. Biz insan olarak bütün insanların değerlerine dokunmamamız lazım. Ya Kur'an-ı Kerim'de de diyor. Onların Rablerine küfretmeyin, onlar da sizin Allah'ınıza küfretmesin diyor. Onlar da sizin Rabbinize, estağfurullah. Evet. Onlar da sizin Rabbinize küfretmesin. Bu kadar ya. Ya bu bir arada yaşama kültürü. Ya bugün değil. İslam'dan önce de biz Türkler böyle imparatorluk iki bin beş yüz yıllık imparatorluk kültüründen geliyoruz yahu. Ayıp ya. iki buçuk milyonluk Ermenistan, altı yedi milyonluk Yunanistan gibi o dar faşist zihniyete mi sahip olacağız? Ayıp, ayıp. Enteresandır. Ne kadar ahlaksız, rezil, namussuz, şeref yoksunu, haysiyet yoksunu insan varsa şeyde görüyorsunuz. Ee, siz söyleyin. Kendine Atatürkçü sıfatı yakıştırıyor. Ey gerçek Kemalistler. Ey gerçek C H P'liler.
Şu Atatürk'ünüzü bunların elinden kurtarın ya. Mustafa Kemal bu toplumun bir değeri. Bu toplum değerini kurtarın bunların elinde. Yazık. Yani Atatürk'ü kurtarma işini de bize bırakmayın da. Yüz yıldır onun ekmeğini yiyorsunuz. Neyse. Sizden ricam bu tür provokasyonlara gelmeyin. Mümkünse Cumhuriyet Savcılığında haklarında suç duyurusunda bulunun. Devlet ilgilensin. Biz devlet değiliz. Biz devletin vatandaşıyız ve devletin sahibiyiz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.